Evet sevgili dinleyiciler, ben Muhammed Ethem Çetin. Brawl Stars'ı deli gibi oynuyorum. Ve zaten bundan dolayı adımız Oğuz Salih. Gördüğünüz gibi adamlarımız bir sürü. Çok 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 güzel adamlarımız var. Kupamız 10.000 kupayın üstünde. Bu yüzden de bize kısacası efsane diyoruz. Mr. B ile oynamayı isterdik ama şu anlık benim verdiğim lakapla Noel Baba daha iyi. Acaba hangi modda oynasak? Çift hesaplaşma mı, tek mi? Tabii ki tek. Evet, başlıyoruz. Ne kadar da çabuk 10 tane adamın onu da bulduk. Şimdi %78'den %100'e gitti. Acaba takım arkadaşımız kim olacak? Gelir gelmez emoji kullandık. Çünkü güzel adamlar yaparız. Geneye karşı Mr. Bean. Böyle bir maçta biz kazanırdık. Fakat şu anda benim verdiğim lakapla Noel Baba ile oynuyoruz. Çok güzel oynadığımız gibi etrafımız sarılmak üzere. İlk önce kasaları açalım, ondan sonra saldırırız. Tam üstümüzde bir tane pen var. Ve ona saldırmak için elimizden geleni yapmayı düşünüyor muyum? Yok, yapmayayım ya da. Kasaları açmaya devam etmem lazım. Olamaz Spike. Kaç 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 kaç. Hadi kaç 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 kaç. Oh. Efsane Spike değil miydi o? Vay be, gerçekten Brawl Stars'ı bilmiyormuşum. Ben de kendime bir şey sanıyordum. Şaka şaka, tabii ki ben çok iyiyim. Barikat kurdu eşek. Öyle duvarın arkasına atmak oluyor mu? Gel yanıma savaş. Bir de gülüyor it. Eşek, ben kasayı açayım sonra senin icabına bakarım. Heh. Öf, bak bu sefer de buradan çıktı. Gökte ararken yerde buluyorum ya adamı. Ben bulmak istemiyorum seni belki. He? Kayaların arasına sıkıştın. Hadi gel Keko, hadi. Barikat kurdu ama biz özel gücümüzle onu parçalarız. Yükseltmelerini almam lazım, yoksa onlar tozun arasında yok olacaklar. Veya ikisini de alıp 10 yükseltmeyle beraber ilerliyorum. Barikatı bozuldu. Adamın kendi gitti kendine. O da ne? Bu hangi adam olabilir? Tam yediğim, durun. Bu Amber olamaz. Galiba o da sporttu. İki iyi adamla beraber burada savaşıyoruz. Karşımızda da kötü bir adam var. Güç yükseltmesinin ortasına saldırırken canı durmadan artacak. Bu yüzden onun içinden çıkmaması lazım. Çıkarsa onu parçalarız ama yoksa onu öldürmemiz için çok büyük bir sebep yok. Burada saklanmamız en iyisi, yoksa başka hiçbir çare bulamam. Amber öldürdük takım arkadaşını yani. Hemen o yükseltmelerini alıp saldırmam en iyi mantıklı şey. Yoksa Amber'in yanında bir de o gelirse çok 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 kötü bir şey olur. Öldürdük. Tam özel gücünü kullanmıştı ama biz ondan daha güçlüyüz. Ne çıkacak acaba?
Demek 10 kupa. Hangi arkadaşlarımız var bakalım. Şu anda 63 Urfa var. Savaşıyormuş. Davet isteği gönderdim çünkü çift hesaplaşmada daha iyi. Neden ben Crow'la oynamıyorum? Çünkü Crow'la kaybettiğim zaman neredeyse bir maç kaybetmiş kadar kupa kaybediyorum. Mortis'le oynayabilir miyim acaba? Ya da evet, Mortis'le oynayacağım. Aslında daha güzel adamlar da vardı ama ben en normalini seçsem daha iyi olacak. 78'den %7 çıktı ve maç başlıyor. İnternet çekseydi hepsinin analarını anlatırdım ama maalesef şu anda öyle bir şansımız yok. Saldıracağız. Mortis'in özel normal vuruşunu eğer ileri daha hızlı gitmek için yapacaksanız çok işe yarar. Çünkü bu maç aynen bu işe yaraması lazım. Bir sonraki çektiğimiz videoda yapacağım şey şu olacak. Brawl Stars'ı asla Mortis'i yenemiyorum. Ne yapmalıyım? Brawl Stars'da Mortis'i yenemiyorsanız seri atıcılar veya keskin nişancıları alın. Çünkü Mortis'in en zayıf noktaları onlar. Mortis adamın etrafında dönür. Uçan adamlardan birini seçmelisiniz. Crow, El Primo, Piper, bunlardan biri işinize yarayabilir. Yalnız onları yakalamak için çok iyi bir plan yapmanız lazım. Çünkü plansız saldırırsanız Mortis sizin ananızı ağlatır. Şimdi ona hareketlerimle yaklaşmayı deneyecektim ama burada kasa görünce bunun mantıksız olduğunu anladım. Mortis'in özel normal vuruşunun nehirlerin üzerinden geçebilmesine de yardımcı olabileceğini düşünüyorum ama bunu bir sonraki videomda çekeceğimi söylemiştim. O yüzden şu anda bir şey yapmayı düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi adamın anasını ağlattım. Çünkü bu uçamaz. Canım 8980. Şu karşımdaki adamı gördüm. Shelly'ymiş. Shelly'nin anasını ağlatacağız ama o bize saldırmazsa al seni, ala seni, ala Shelly. Yarasayla gözüne emdim ve oyun bitti.
Ay gençler, iyi eğlenceler.
Bu iyi eğlenceler diyen benim teyzem olur. Pardon, yanlış söyledim. Yengem olur. Ben onu çok seviyorum ama bazen çok kötü yapabiliyor. Evet, Mortis'le ne yapacağımızı gösterdik. Bugün de benden bu kadar. Töz bırak kaçar.
Arkadaşlar, ben de arkadaşımın yanında oynuyordum. İsmi Muhammed Salih Doğan. Ve şu anda öbür videomuzda için haber vereceğim. Öbür video için. Öbür videoda Mortis ve Crow ile oynayacağız. Herkese için baylar. Görüşürüz arkadaşlar.